Herkese merhaba, ben Dilara. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Temmuz ayı için yaptığım kitap alışverişlerini anlatacağım. Ee, kitaplara geçmeden önce kısaca şun, şu bilgiyi vermek istiyorum. Ee, zaten belki birçoğumuzun haberi vardır. Ekim ayında uygulanacağı söylenen sabit fiyat yasası ve Eylül ayında gelecek olan yüzde kırk zamın etkisiyle kitap severler, kitap okuyanlar için bir e, üzüntülü bir haber oldu gerçekten. Kitapların arkasında yazan ana fiyat üzerinden satış yapılacağı ve internet sitelerinden yüzde kırk yüzde elliye varan indirimlerin artık gerçekleştirilmeyeceği bir e, uygulama olacak. Bu belki yayın evlerinin ve paravan şirketlerin kar edebileceği bir durum olabilir ama e, okurlar için gerçekten can sıkıcı bir durum haline geliyor. Zaten halihazırda indirimdeyken bile kitaplar pahalıyken üstüne e, gelecek olan yüzde kırk zam ve sabit fiyat yasasının uygulanacak olması can sıkıcı bir durum. E, nasıl şekillenir, nasıl bir süreç halini alır bilmiyorum. Ben de fiyatlar daha fazla artmadan hem yakın zamanda okumak istediğim hem de e, katıldığım okuma kulüplerinin kitaplarını temin etmek için e, alışverişlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Hemen kitaplara geçelim. İlk kitabım Sonny Boy. Sevgili Hülya'nın önerisiyle, yani onda görüp merak edip almıştım. E, Hollandalı dört çocuk annesi evli bir kadının e, boşanması ve kendi ekonomik özgürlüğünü kazanarak aya- ayakları üstünde durması ve e, siyahi bir gence aşık oluşunu anlatan bir hikaye. Bu aşklarından doğan Sonny Boy'u anlatıyor. Yaşanmış bir hayat hikayesi aslında kitapta yer alan ve e, kitabın içerisinde Hollandalı genç kadının e, işte kardeşleri, kendi ailesi, işte kocasıyla olan resimleri, daha sonra aşık olduğu siyahi gençle olan birçok fotoğrafı var bu şekilde. Şöyle ki Avrupa'nın bugünkü girift hale gelmeden önce insanların ırkçılıkla e, en ufak bir bireysel farklılığa bile tahammül ol-, tahammülleri olmadığı, işte e, o en ufak bireysel farklılıkları keskin bir çizgiyle ayırdıkları dönemde dört çocuklu Hollandalı bir kadınla siyahi bir gencin aşklarından olan e, Sonny Boy'un hikayesini, e, o zamana kadar gelen hikayelerini okuyacağız. Açıkçası daha önce hiçbir şekilde bir kitap okumamıştım. E, heyecanlı bir okuma serüveni olacak benim için. Geçiyorum diğer kitaba. Bu kitap da Gürcü Edebiyatı'ndan Sivrisinek Şehirde kitabı. Ben bu kitabı yıllar önce Barış Özcan'ın kitap tavsiyesi videosunda görmüştüm. O zaman çok dikkatimi çekmişti ve e, o zamandan beri aklımda açıkçası. Geçenlerde işte kitap seçerken indirimde görünce almak istedim. Kitap bilinç akışı tekniğiyle yazılmış bir eser. Arkasında ay sıradan bir sokak lambası değildir. Bunu herkes bilir. Kim bilmiyorsa zamanı gelince öğrenir. Bu şekilde çarpıcı bir e, alıntıyla bahsedilmiş. Dedalus Yayınlarından çıkıyor. iki bin on bir yılında Man Booker ödülü almış olan Julian Barnes'ın Bir Son Duygusu adlı kitabı. Tony Webster isimli kahramanın hikayesini okuyoruz. Bir yerde kendisine bırakılan bir günlük, bir günlük sonrasında anılarının, hatıralarının üzerine gidiyor. Kendini acımasızca sorgulayan, kimlik arayışına düşen bir insanın hikayesini okuyacağız. İçerik olarak belki daha önce okumuşsunuzdur. Eve Dönmenin Yolları isimli kitapla benzer vurgular, benzer duygular hissettirdiğini e, duymuştum. Bakalım. Okuyup göreceğiz. Diğer bir kitapsa ödül kitabı. Fransız edebiyatının ismini şöyle göstermiş olayım. Bu kitapta Nobel ödülü almak üzere uğraşan, hayatını buna adayan iki arkadaşın hikayesini anlatıyor aslında. E, hayatını, ömrünü bu işe, bu ödüle, bu çalışmaya adamış insanın e, verdiği emeğin hayatta nasıl bir karşılığı olduğuna dair bir kitap. E, hayattaki karşılığıyla yüzleşiyor aslında ve iki arkadaşın bir otel odasında e, birbiriyle olan diyalogları, e, kibir, sadakat, sağduyu gibi kavramların e, bilimsel bir çalışma üzerine işlendiği bir kitap. Gerçekten çok farklı geldi bana. Merakla ve heyecanla okuyacağım zamanı bekliyorum. Diğer bir kitabımız ise Can Yayınları'nın Çağdaş serisinden bir roman. E, Samanta Schweblin'in Kurtarma Mesafesi isimli kitabı. Ee, yazarın aynı zamanda bir öykü kitabı da var. Ağızdaki Kuşlar diye. Onun da metnini çok duymuştum ama roman olduğu için önceliği buna verdim. Burada hemen arkasından bir yazı okumak istiyorum. Ben hep en kötü olasılıklara kafa yorarım. Şu an bile kafamda hesap yapıyorum. Nina, kızı. Nina birden havuza düşerse arabadan çıkıp koşarak ona ulaşmamın ne kadar süreceğini hesaplıyorum. Kızıyla arasındaki olan bu mesafeye, değişken mesafeye kurtarma mesafesi ismini veriyor. Arjantin'in bir taşrasında tatile gidiyorlar ve başlarına gelen olayları okuyacağız. Arkasındaki yazı, aslında ben bunu kardeşlerim üzerine çok yaptığımı fark ettim. Kardeşlerim küçükken hani onlar bir şeyle uğraşıyorken, oynuyorken şu an şöyle olsa nasıl işte yardımcı olurum, nasıl kurtarırım gibi aslında bu tarz evhamlara düşüp kendimce hep planlar <laughs> yapıyordum. Arkasındaki bu yazıyı okuyunca da yakın hissettim ve gerilimli bir okuma sunacağını bildiğim halde ekledim sepetime. Diğer bir kitabımız Wilhelm Reich'in Dinle Küçük Adam kitabı. Wilhelm Reich bir enstitüde çalışıyor. Psikanalitik cemiyetine dahil olan bir isim. Orgon Enstitüsü'ndeyken kendisine seslendiği ve aynı yaşam tarzını sürdüren, zalimce kendilerini mahveden insanlara seslendiği bir metin. Aslında ilk başlarda bunu yayınlamayı düşünmemiş. Yani kendi için yazmış. Daha sonra şu an elimizde kitap halinde. Bu kitabı otuzuncu sayfasına kadar okudum. Ama şöyle bir durum var. Eğer üslup sizin için çok önemliyse, size olan hitap çok önemliyse birazcık sizi e, Tedirgin edebilir tarzı, üslubu. Ha, bu demek değil ki içindeki konular çok vasat ya da işte e, size hiçbir şekilde bir zihninizde ışık yakmayacak konular değil. Dediğim gibi üsluba eğer takılıyorsanız sizi bir tık rahatsız edebilir. Okurken ben birazcık suçlanarak <laughs> okudum. Sanki her şeyi yanlış yapıyormuşum hissine kapıldım. Yani ilk otuz sayfa için bu böyle söyleyebilirim. Aranızda okuyanlar var mı? Ee, eğer varsa ve aynı şeyi hissediyorsak yazın ya da siz farklı bir bakış açısıyla okuduysanız bana da iletirseniz belki bana da okumamda yardımcı olur. Diğer bir kitabımızsa Marcel Proust'un Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde kitabı. Bu Kayıp Zamanın İzinde, eski ismiyle Yitik Zamanın İzinde serisinin ikinci kitabı. Yani bir devam kitabı aslında. Ee, tabii ki alıp bağımsız da okuyabilirsiniz ama seri halinde okuduğunuzda parçalar birbirine daha iyi tamamlıyor. Ee, ben ilk kitabı olan Swanların tarafını bitirmiştim ve arayı çok açmadan ikinci kitabını da satın aldım. Diğer bir kitabımız Kurt Vonnegut'un Mezbaha beş kitabı. Bazı isimler vardır, size oradan bir yerlerden bir ışık yakar. Beni oku, benle tanış. Benim için Kurt Vonnegut öyle bir isim oldu. E, kitap araştırmaları yaparken, işte alışveriş yaparken hep ismi gözüme takılıyordu. Çok marjinal geliyordu. Daha sonra işte kitaplarıyla ilgili araştırmalar yapınca gerçekten ismin hakkını veren bir yazar olduğunu öğrendim. E, Mezbaha beş de e, böyle bir kitap. Yaşamın her anını farklı bir şekilde deneyimlemek isteyenlere, İkinci Dünya Savaşı'nı, uzayda yolculuğu, seneleri, e, zaman parçalarını tema edinmiş bir kitap. Zaten bu aralar bir şekilde hep zamanla alakalı kitaplara çekildiğimi fark ediyorum. Yani zamanın lineer, düz bir çizgi halinde değil de farklı bir yapıya sahip olabilir mi sorusuna binaen bu tarz kitaplara çekildiğimi fark ettim. Bunları ben e, Amazon'dan almıştım. Başında söyledim mi bilmiyorum çünkü bu video ikinci çekişimiz. İlk çektiğimizde hava birden kararmaya başladı. Yağmur, rüzgar derken şu an ikinci kez çekiyoruz videoyu. Umarım bir, bir şeyleri atlamıyorumdur anlatırken. Dediğim gibi bunları Amazon'dan almıştım. Ve daha sonra Amazon'da yine bir Prime Day kampanyası e, oldu. Birkaç gün süren bir kampanyaydı bu. O alışverişimde ekstradan ben kitap da eklemiştim kutuma. Ama sanırım o kampanyanın karışıklığı sırasında bana başkasının kolisi geldi. Buraya fotoğrafını koyarım. Ben hani kutudan o kadar eminim ki içinden tripodum, kitaplarım ve diğer eşyalarım çıkacak diye. Kutuyu bir açtım. Evet, güzel tariflerin çıkabileceği malzemelerle dolu bir koli geldi. İlgili karışıklığı çözdüler. O alışverişime dahil olan iki de kitabım vardı. <laughs> Hemen onlara geçiyorum. Biraz vukuatlıydı yani bu alışverişim. İlk defa da böyle bir şeyle karşılaştım. İlk kitabım Güzellik Bir Yaradır. Endonezyalı yazar Eka'nın bir eseri. E, otuz dört dile çevrilmiş. E, dışarıdan böyle kapağına bakınca, ismini duyunca ilk başta belki bir önyargı oluşabilir. Kesinlikle bu önyargının dışında olarak e, yaklaşmanızı öneririm. Çünkü ne kadar araştırma yaptıysam ve kitabı okuyan insanların görüşlerini dinlediysem herkeste ilk etapta böyle bir yanılgı ortaya çıkıyor. Ama kitap Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık kitabına benzer bir üslupta olduğu söyleniliyor. Endonezya'da çok güzel bir genç kadının e, hikayesini anlatıyor aslında ve döneminin erkekleri kadını bir obje, bir meta gibi gören, e, saldırgan bir e, düzen içerisindeyken e, bu güzel kadın işte ölüyor ve kendi ailesine musallat olan lanetin intikamını almak için e, bu ölen kadın yirmi bir yıl sonra mezarından kalkıyor. Aslında böyle fantastik bir şekilde ilerliyormuş gibi görünebilir ama alt metninde çok fazla mesajlar barındıran bir kitap olduğunu biliyorum. Heyecanla okumayı bekliyorum. Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler isimli bu kitabı. Ee, aslında bunu iki cilt şeklinde almak daha mantıklı olacak. Çünkü kitap bin yirmi beş sayfa ve e, zarar görmesini istemem açıkçası. Çünkü konforlu bir okuma sunmayacak gibi bir hali var. Ben ilk başlarda kalın kitaplara karşı birazcık korkuyla yaklaşıyordum. Hani acaba sıkılır mıyım? İşte elimde çok sürünür mü? Gibisinden kaygılarım vardı. Ama bunu ilk Oblomov'la yendim ve arkasından Suç ve Ceza'yı okuyunca da bu korkum tamamen ortadan kalktı. Ve cesur bir <laughs> civciv gibi bin yirmi beş sayfalık kitabı heyecan ve hevesle ekledim sepetime. Mutlaka aranızda okuyanlar vardır. Ben şu şekilde okumayı planlıyorum. elli ya da altmış sayfalık bölümlere ayıracağım. Çünkü bu tarz kitapları, böyle kalın tuğla dediğimiz kitapları bölümlere ayırdığımızda en azından bu benim için böyle oldu. O ilk bölüm bittiğinde e, tamamlamış olma hissi insanda mutluluk oluşturuyor ve ben daha kolay okuduğumu fark ettim. Eğer siz de benim gibi başta zorlanıyorsanız bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Geldim son alışverişe. <laughs> Söz bitiriyorum. Sıra geldi bir kutu kitabın seçkisine. Her ay değişen üç kitapla e, bir seçki oluşturuluyor. Bundan daha önce de bahsetmiştim size. Şimdi Temmuz seçkisine bakacağız beraber. Ben kitapların ne olduğunu biliyorum ama video için açmamıştım. Şimdi beraber açalım bunları. Hayret, çok çabuk açtı. <laughs> Genelde o kadar çok çırpınıyorum ki açmak için. Şu şekilde geliyor. Böyle bir zarf şeklinde. Temmuz seçkisi Senfoni isimli bir seçki. yirmi altıncı ya da yirmi yedinci günlerinde ayın yeni kitaplar belirleniyor. O zamana kadar siteye sık sık girip acaba e, önümüzdeki ayın kitapları ne diye e, açıkçası girip girip bakıyorum. E, bu ayda dediğim gibi Senfoni isimli bir seçki oluşturulmuş. Bu aya ismini veren kitapsa Bu aya ismini veren kitapsa Son Senfoni isimli kitap olduğunu düşünüyorum. New York'tan Avrupa'ya giden bir geminin güvertesinde oturan Gustav Mahler'in hikayesini anlatıyor. E, artık bedenen yıpranmış, e, eski üreticiliğinden uzak haldeyken e, gemideki hikayesinden bahsediliyor bu kitapta. Daha önce birçok kez sepetime ekleyip ekleyip çıkarttığım kitaplardan biriydi. O yüzden böyle aklımda hep kalıp da kutuda görünce kitapları daha da hoşuma gidiyor. Yani kendime kıyak geçirmiş gibi hissediyorum nedense. Ee, Cengiz Aytmatov'un Selvi Boylum Al Yazmalım kitabı Ketebe Yayınlarından çıkmış. Şu e, kapak tasarımının güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyor gerçekten. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Aytmatov'un kalemini çok beğeniyorum. Daha önce Toprak Ana ve e, Gün Olur Asra Bedel isimli kitaplarını okumuştum ve e, kendime yakın hissettiğim bir yazar. Severek heyecanla okuyacağım. Hikayesini bildiğim halde şu kapak tasarımı için yani tekrar tekrar okunur gerçekten kitap. Çok güzel. Ketebe Yayınları da güzel işler çıkarıyor. Yine böyle birkaç kitap almıştım. Onların kapakları da çok hoş. Seviyorum yani Ketebe'yi. Bir kitapsa daha önce ismini hiç duymadığım Furkan Pişkin'in bir öykü kitabı Babam Bir Ormanmış. Bunun da arkasındaki sorular beni çok çarptı. İnsan ne zaman evindedir? Kendini şöyle bir toparlıyor. Etrafına bakıyor, kucağındaki kekiği okşuyor. Yüreği nerede genişliyorsa o zaman evindedir. Bireyin ait olma duygusu, o aidiyet duygusuna ulaşana kadar kendini sorgulayışı, çıktığı yolculuk, vardığı yer gibi konuları işleyecek bir kitap. Yazarın daha önce hiç kaleminden çıkan bir eseri okumamıştım. Bu kitabıyla tanışacağım. Merak ettim gerçekten. İşte bu yanı çok güzel. Belki kendiniz seçecek olsanız belirli şeylere e, sabitlenmiş oluyorsunuz. Belirli isimlere, belirli tarzda okumalar yapıyorsunuz. Ama gerçekten güvendiğiniz bir şekilde geliyorsa, yani bu seçkiler birçok e, editörün e, fazla fazla okuduğu kitaplar arasından seçtiği kitaplar oluyor. Ben hep aynı çizgide giden bir okurum açıkçası. Genellikle düşünce romanlarını seviyorum. E, işte aforizmaları seviyorum. Kendimin bu yönünü kırmak, farklı e, kalemlerle tanışmak benim için iyi oluyor. Belki ben bu ismi e, okumayacaktım ya da karşılaşmam çok uzun sürecekti. Böyle olunca güzel oluyor işte. Gerçekten eğer belli bir çizginiz varsa, onun dışına pek çıkamıyorsanız bir kutu kitap güzel bir alternatif olabilir. Ee, en başından beri hep farkında olmadan ayraçları hep en sona açıyordum. <laughs> Unutuyordum daha anlamlısı. Artık unutmayıp bunu bir gelenek haline getirmiştim son videoda. En son öyle konuşmuştuk. O yüzden şu an yine ayraçları en sona attım. Ketebe Yayınları Cengiz Aytmatov'un bütün kitaplarını e, basıyor şu an. Katalog tarzında. Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi kamerada?
Evet, görünüyor.
Şöyle. Diğer yüzünde de bastığı tüm kitaplar var. Daha önce e, Türkçe'ye kazandırılmamış eserlerini de Ketebe yayınlayacakmış. Şu şekilde de e, hangi kitaplarının olduğu gösteriliyor.
Sayfaları şuradan tırtıklı koparılıp da ayraç olarak kullanılabilir. Gelelim ayraçlara. Nazım Hikmet Ran. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Sahi kaç veda kaldırabilir insan? Tütüncü Çırağı'ndan bir alıntı. Bu sarı ayraçlarda hep bu şekilde yazar ve e, yazarın kitabına dair bir alıntı oluyor. Diğer bir ayraçsa Lüzumsuz Kadın. Mayıs ayı kutusuydu. E, sizlere bahsetmiştim. Şu koca dünyada hiç kimse benim kadar lüzumsuz değildi. Kitaptan alıntı bir söz. Güzelliğine bakar mısınız? Çiçekli, böcekli. Endonezya'ya ait bir Bali'den bir görüntüyle beraber dillerine ait bir söz. Ee, ne yazdığını bilmiyorum ama eminim güzel bir şey yazıyor. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve buraya kadar izlediyseniz sabrınız için teşekkür ederim. Lütfen fikirlerinizi, yorumlarınızı ve varsa eleştirilerinizi aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.